Var Covid aşıları üzerine. Bu kez tartışma gazeteci Fatih Ergin'in mahkeme kayıtlarından yazdığı bir haber üzerine çıktı. Pfizer'ın avukatları korona aşısı satılmadığını söyledi mahkemede. Sağlık Bakanlığı daha önce yaptığı açıklamada Covid aşılarının acil kullanım onayıyla yapıldığını söylemişti. Şimdi bir kesim diyor ki BioNTech'e ruhsat verilmediyse bize aşı yerine ne vuruldu? Diğer kesim de diyor ki acil kullanım onayıyla BioNTech vuruldu. Şimdi işin tam doğrusu ne? Onun yanıtı için Türk Tabipler Birliği Başkanı Alpay Azap canlı yayınımızda. Alo.
Alo.
Merhaba Alpay Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bu gerçekten aşı yerine başka bir şey vuruldu iddiası bu kadar güçlendiren ne? Bu işin aslı ne? Sağlık Bakanlığı diyor ki bu daha önce de ruhsat olmadan hani çok acil bir şeyle vurulmuştu bu aşılar.
Anladım. İki farklı şeyi tartışıyoruz aslında. Evet, ruhsat olmadan acil kullanım onayıyla vuruldu aşılar.
Öyle mi? Hı.
Hemen bütün aşılar öyle. Ruhsatlarını almak çünkü belli bir prosedürü tamamlamayı gerektiriyordu. Ama tüm dünyada böyle oldu. Amerika'daki, Avrupa'daki, Doğu Asya'daki sağlık otoriteleri de bu aşılara acil kullanım onayıyla onay verdiler ve aşılar yapıldı. Zaten sonra da bir yıl içerisinde de bunların hepsi ruhsatını da aldı. Şu an bunlar ruhsatlı aşılar ve ruhsatlı olarak yapılıyor. Şimdi burada Pfizer'ın verdiği cevabın kafa karıştırmasının sebebi şu. Doğru söylüyor Pfizer'ın avukatları. Pfizer Türkiye'de bir tane bile BioNTech aşısı satmadı. Çünkü bu aşıyı üreten firma BioNTech firması aracı kurumu olmaksızın Pfizer'ı aracı yapmadan Türkiye'ye BioNTech aşısını temin etti. Şimdi insanlarımız unutuyor herhalde, bu BioNTech dediğimiz firmanın sahipleri iki Türk bilim insanı biliyorsunuz.
Evet.
Uğur Şahin'le Özlem Türeci. Aşıyı geliştirenler onlar. İlk geliştirilen mRNA aşısı COVID'e karşı bu. Ve tüm dünyada Aralık ayında hemen kullanıma girdi. Bizde kullanımı Nisan'ı buldu. Uğur Şahin şöyle bir kolaylık yapmak istedi. Ana vatanım olarak gördüğüm iki ülke var dedi. Birisi Türkiye'dir, birisi Almanya. Ben bu iki ülkeye herhangi bir aracı şirket olmadan kendi ürettiğimiz, kendi firmamızın ürettiği aşıyı bir aracı olmadan vereceğim dedi. Dünyanın geri kalan bütün ülkelerinde bu aşının dağıtımını Pfizer firması üstlendi. Pfizer dağıttı. Ama Türkiye'de bizzat BioNTech'in kendisi aşıyı temin etti. Bunu Uğur Şahin kolaylık olsun diye yaptı. Çünkü o zaman hatırlarsınız salgın çok hızlı ilerliyordu. Aşı üretim kapasitesi sınırlıydı. Bir sürü ülke sırada bekliyordu. Hani herhangi bir şekilde Türkiye'de bir mağduriyet olmasın, daha kolay Türkiye'de aşıya erişim olsun diye Uğur Şahin'in yaptığı bir şey bu. Bir aslında kolaylık Türkiye açısından düşünürsek.
Ve bizzat o aşıyı üreten firma vermiş oldu. Yani hani bir aracı kurumda olmadığına göre tam tersi asıl bizim vurulduğumuz aşının hani ilk üretilen ve BioNTech ürettiği gerçek aşı olduğunu söyleyebiliriz.
Peki bu sonra da bir ruhsat alındı mı BioNTech'e ilişkin?
Tabii ki.
Hani şu anda BioNTech vurulsak bunun ruhsatı var.
Şu an hiçbir sorun yok. Evet ama maalesef Türkiye'de yok <laughs> mRNA aşıları. Bizim derdimiz de o. Yani virüs biliyorsunuz değişime uğruyor. Mutasyonlar omikrondan sonra peş peşe omikronun alt varyantları değişti. Onlar değiştikçe tıpkı grip aşılarında olduğu gibi aşıların da içeriği yenilendi. Dünyada şu an bu sezon 4. nesil mRNA aşıları uygulanıyor. Türkiye'de ilk nesilden sonra bir daha mRNA aşısı gelmedi. Ha, çok büyük bir sorun yaratıyor mu? Yani şöyle belli risk grupları için sorun Covid-19 artık. Yani bu aradan geçen 4 yıl içerisinde virüsün geçirdiği evrim ve aynı zamanda toplumda oluşan yaygın bağışıklık sayesinde artık çok ağır seyirli bir hastalık olmaktan çıktı. Elimizde bu 4. nesil aşı olsa da ona herkese önermeyeceğiz. Hatta sadece ve sadece ciddi bağışıklık yetmezliği olan kanser hastaları gibi, organ nakil alıcıları gibi yüksek dozda bağışıklığı baskılayıcı tedavi alanlara sadece öneriliyor.
Yani bunun
Ama olsa iyi olur tabii Türkiye'de.
tam onu soracaktım Alpay Bey. Hani Türkiye'de şu anda bunun satışının olmaması normal mi? Yani çünkü çok acil bir ihtiyaçta o riskli hasta grubu için gerektiğinde nasıl başka eşdeğer başka bir şeyle mi karşılanıyor?
Evet, yani o... Hı hı. Yok, başka bir aşı yok.
Bir de Covid salgını yine çok konuşuluyor.
Ha, doğru. Mesela işte birkaç ay önce Covid vakaları çok fazlaydı. Ama dediğim gibi hafif seyirli. Bir de tedavi var artık. Yani çok yoğun bakıma yatış ve ölümlerle çok fazla karşılaşmıyoruz. Dediğim gibi çok sınırlı bir hasta grubu için önemli. Aşının bulunuyor olması. Elimizde olsaydı onlara yapmayı isterdik. Hani bu tabii bakanlığın ve hani sağlık otoritesinin, bunu düzenleyen sağlık otoritesinin vereceği bir karar. Firmalar da tabii Türkiye'de aşı çok az yapıldığı için sınırlı üretimi Türkiye'ye getirmeyi tercih etmiyorlar. Hani gelse çünkü burada çok yapılmayacak diye görüyorlar. Böyle bir durum var ama tabii Sağlık Otoritesi, bakanlık bunu getirebilirse, en azından firmaları bu noktada motive edebilirse, zorunlu tutarsa getirmek konusunda sınırlı sayıda aşı lazım olacaktır.
Şu da söyleniyor ya, başından beri BioNTech'le ilgili ya da tartışılırken bu aşılar işte başka bir sürü hastalıkları tetikledi.
Evet, evet.
Hatta ölümlerde pay sahibi var.
Yok.
Olmayınca şimdi sanki zararlı olduğu ortaya çıktı da o yüzden alınmıyor gibi bir şey doğuyor.
O yüzden alınmıyor diye düşünüyorlar. Doğru.
Çok haklısınız. Öyle bir psikolojik etkisi oluyor bunun bulunmamasının. Yok, hiç onunla ilgisi yok. Bence sadece maliyeti ve gelse de hani çok kişinin olmayacağını düşünerek bence firmalar ve bakanlık bu konuda bir adım atmıyor. Bir de hani elimizde tedavi var artık. Covid'i iyice öğrendik. Ağır hastaları da tedavi ajanları yine yurt dışına göre sınırlı olmakla beraber yurt dışındaki bütün tedavi ilaçları da Türkiye'de yok. Ama en azından bir tedavi verebildiğimiz için şimdilik belki aşı konusunda bir gayret gösterilmiyor. Ama o iddialara gelince onlar da maalesef asılsız. Maalesef demeyeyim, neyse ki asılsız. Yani bu Covid aşılarının kalp krizini, felci arttırdığını iddia edenler çok. Ama yani milyonlarca kişiyi, aşı olan ve olmayan milyonlarca insanı karşılaştıran çok büyük takip çalışmaları var artık elimizde. Sonuçta üzerinden 4 yıl geçti. Ve tam tersine bu aşının kalp krizi ve felci arttırmadığı gibi azalttığı, işte felçleri Covid geçirenlerde %30-35, kalp krizinde %20-25 bu aşıların azalttığını gösteren çalışmalar var. Yani aşı bu açıdan da güvenilir. Tek sıkıntısı bu mRNA aşılarının 19-24 yaş arası erkeklerde kalp kası iltihabı dediğimiz miyokardit yapması. O da hastalığın kendisine bakarsak hastalığın kendisinden daha az sıklıkta ve daha hafif seyirli bir miyokardit yaptığı için onlar da bile bunu öneriyoruz.
Yani bugün bir Biontech aşısıyla bir ölüm ondan kaynaklansa bunu net bir şekilde öğrenebilir miyiz?
Öğrenebiliriz. Bu aşılar ilaçlardan çok daha yakın takip edilir. Çünkü biz ilaçları sonuçta hastalığı olan birilerine veriyoruz ve o ilacı almadığı zaman hastalık nedeniyle çok ciddi sonuçlarla karşılaşacağız. Dolayısıyla ilacı yan etkileri olsa bile göze almak daha kolaydır o yan etkileri. Şimdi aşıyı siz sağlıklı kişiye yapıyorsunuz ve hastalık ihtimaline karşı yapıyorsunuz. Dolayısıyla tüm dünyada böyledir, bütün aşılar için böyledir. Aşılar çok yakın yan etki açısından takip edilir. Evet, öğrenilir. Onda bir şüphe yok. Alerjik reaksiyon dışında ciddi yan etkisi yok. Söylediğim gibi bir tek miyokarditi arttırabiliyor. O da hastalığın kendisine kıyasla bu olasılık daha düşük olduğu için biz yine de gençlere yapıyoruz. Benim kendi çocuklarım o yaş grubunda olmasına rağmen ben bu mRNA aşısını onlara yaptım. Çünkü hastalığı geçirmeleri çok daha riskliydi.
Anladım. Peki.